Erkek eşinin kendisine itaat ettiğini hissederse duruşu değişir. Eşine hürmet edersen Allah evinize bereket verir. Eşin bağırdığı zaman susuver. Sessiz kalıver. Dışarıda kim bilir nelerle mücadele etti de sana sebepsiz yere bağırıyor. Sebepsiz yere bağırırsa bil ki bu seninle alakalı değildir, dolmuştur. Ha sana söylemesi doğru mu? Yanlış ama azıcık sabret. Birazdan güler yüzle gidiver, biter. Yani her lafın peşine düşmeyeceksin. Her söyleneni ciddiye almayacaksın. O esnada öfkelidir. Sen eşini öfkeli zamanında idare etmeyip de ne zaman idare edeceksin? Sen onu o zaman anlamayacaksın da ne zaman anlayacaksın? Görüyorsun ki sen bir şey yapmadın. O zaman şunu anlayacaksın. Ha, burada ben değilim mesela. Hayatım iyi misin? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Gergin görünüyorsun de. Anne böyle tembih ediyor. Öfkelendiği zaman sakın ola ki ağzını açma. Tamam hayatım de, özür dilerim hayatım de, tamam canım de, gel şunu, sana şöyle bir kahve yapayım, gel işte e, ayaklarını uzat, gel şöyle yastığı al. Bir rahatlat, bir gerginlik var. Hayat arkadaşı böyle bir şey.